Manisa benim doğup büyüdüğüm şehir. Şimdilerde büyük şehir olsa da hala o benim küçük şirin Manisa. Fatih Mahallesi bir zamanlar isimleri olan sokaklarından biri olan Vatan Sokak'ta numara yedide dört beş yaşlarında kadar yaşadığım güzel, sıcak ve samimi bir mahalleydi. Ülkemin her yerinden birer tane numunelik de olsa insanları ile cefakar toplulukta oluşan bir mahalleydi. Ama yine de paylaşmayı seven, komşuluk kavramında ötesinde bir yer yaşantıya sahipti. Bir aile sıcaklığındaydı. Kavgaları bile kırgınlık barındırmazdı. Sabah küsülse bile akşam barışılırdı. Öyle güzel, sıcak ve samimi insanlardı mahallemiz. dört beş yaşlarına kadar burada büyüdükten sonra ailemizin vermiş olduğu, babamın vermiş olduğu ani bir kararla köy yerindeki bağ evimize taşınma durumumuz oldu. O gün o mahalleden çıkışımız son çıkışımızdı. O mahalleden çıkıp köydeki yeni yaşantımıza başlamak üzereydik. Yeni yaşantımızın olduğu o bağ evine gitmiş olduk. Babamın çiftçilik yapmasıyla yeni yaşantımız orada devam edecekti. Allah rahmet eylesin. Kendisi çok iyi, başarılı işler yaptı. Köyün içine taşındık tekrar. Okul hayatımız bu şekilde orada devam etmeye başladı. Evimiz ilkokulun karşısındaydı. Neredeyse okulun bahçesi bizim evimizin bahçesi gibi bir şeydi yani. Oyun oynamak istediğimizde hemen karşıya geçip akşam okul saatleri dışında bile okulun bahçesinde oyun oynamaya devam ederdik. Ve on yıl boyunca bizim köyde yaşantımız devam etti. İlkokul ve ortaokul hayatımı köyde bitirmiş oldum böylelikle. Ee, biz Cihan abimle beraber ilkokul ve ortaokul sürecimizi burada tamamlamış olduk. Abim Cihan ve kardeşim Hasan'la birlikte annem, babam beş kişilik bir aileydik. Tabii oradaki anılarımız da güzel oldu, arkadaşlıklarımız da güzel oldu. Köy hayatındaki bildiğiniz gibi köylülerin çok sıcak ve samimi yaşantıları ve insanlara karşı olan sevecenliği insana yaşam gücü veriyor daha doğrusu. Burada da köyde de güzel anılarımız oldu. Bu süreçten sonra Manisa'ya göç etmemiz icap etti. Çünkü yeni iş hayatına atılmamız gerekiyordu. Yeni bir okul, meslek okullarına falan geçişimiz başladı. Abimle ikimizin, Cihan abimle. Meslek okullarına yazıldıktan sonra tekrar biz Manisa'ya geri gelmiş bulunduk.
Tekrar Manisa'da yeni bir yaşantı kurduk. Ee, Cihan abim başka bir fabrikada stajyerlik yapıp meslek sanat okuluna devam etti ve ben de başka bir fabrikada stajyerlik yaparak ve meslek sanat okulumuza devam etmiş olduk. Ve böylelikle e, belli bir yıllar geldi geçti. Askerlik çağımız yaklaştı. Ve askerlik çağında ne kadar bu şekilde devam ettik. Ve yine güzel anlar oldu. Yine güzel meslekler edinmiş olduk. Böylelikle Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun babamdan. Bize bu şekilde bir yön gösterdi ve şimdilerde bu insanları bulmak çok zor derken ve karşımıza gerçekten çok iyi insanlar çıktı tekrar ve onlara buradan çok teşekkür ediyorum ve gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Hayatımıza tekrar bu insanların girmesi gurur verici, bizim için çok büyük bir şereftir ve buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.